Herkese merhaba, ben Almanca öğretmeni Mehmet Ümit Duran. Bugünkü dersimizde Start Deutsch A1 ya da bilinen diğer adıyla ailebirleşimi sınavının yazma kısmında mektubun nasıl yazılacağını, bir mektup yazarken nelere dikkat edeceğimizi ve hangi kalıpları kullanacağımızı birlikte öğreneceğiz. Mektubunuzu yazarken kesinlikle benim söylediğim şeyleri yapın diyemiyorum. Çünkü benim söylediğim şeyleri yaparsanız sınavı %100 kazanacağınızın garantisini kesinlikle veremem. Ama söylediğim şeyleri yapmanız durumunda size ciddi bir avantaj sağlayacağını, size ciddi bir fayda sağlayacağının garantisini verebilirim. Sözü çok fazla uzatmadan hemen mektubumuza başlayalım. Şunun bir mektup sayfası olduğunu düşünür isek. Öncelikle tabii ki hitapla başlıyoruz. Hitap. Mektubu bir arkadaşımıza yazdığımızı düşünelim. Eğer arkadaşımız bir erkekse adını da Thomas koyalım. Lieber Thomas. Lieber Thomas. Tabii ki Hallo Thomas da diyebilirsiniz. Hallo Thomas. Eğer arkadaşımız bir bayan ise bunu da buraya yazıyorum. Adını Helga koyalım. Liebe Helga, Liebe Helga ya da Hallo Helga da diyebilirsiniz. Hitap ettikten sonra virgüllerimizi koymayı unutmayalım. Tabii ki bu bir arkadaş olması durumunda söyledim. Eğer arkadaşımız değil de resmi bir kişiye, saygı göstermemiz gereken bir kişiye, yani bu bir müdür olur, bir patron olur, bir yönetici olur. Bunlara mektup yazmamız gerekiyor ise o zaman biraz daha saygılı olmakta fayda var. Bir erkek olması durumunda sehr geehrter Herr ne olsun? Zimmermann olsun. Zimmermann. Dikkat ettiyseniz bu sefer isimle değil, soy isimle hitap ediyoruz. Bay Zimmermann. Saygıdeğer Bay Zimmermann. Eğer yazacağımız kişi bir bayan ise sehr geehrte Frau Zimmermann diyelim. Frau Zimmermann. Tabi yazdıktan sonra yine virgüllerimizi de koyuyoruz. Peki hocam, bize bir mektup geldi ama kime yazacağımızı bilmiyoruz ki A1 sınavında aslında böyle bir durum pek de söz konusu değildir ama yine de göstereyim. Bu sefer sehr geehrte Damen und Herren yazmanızda fayda var. Saygıdeğer baylar ve bayanlar. Geçiyorum 2'ye.
İkide ne yapabilirsiniz? Eğer A1 sınavında olduğu gibi bir davet durumu söz konusuysa ya da bir buluşma durumu söz konusuysa öncelikle buna bir teşekkür ederim lütfen. Bir teşekkür edelim. Nasıl bir teşekkür olur? Vielen Dank, vielen Dank für deine E-Mail. Tabi eğer e-postaysa e-mail diyoruz. Vielen Dank für deine E-Mail. Eğer bir e-posta değil de bir mektup ise vielen Dank für deinen Brief. Eğer bir mesaj geldiyse vielen Dank für deine SMS diyebilirsiniz. Eğer size bu mektubu yazan kişi bir arkadaşınız değil de bir patron ise, saygı göstermeniz gereken kişi ise o zaman deine yerine ihre ama i'nin büyük olmasına dikkat edin. Deinen yerine ihren ve yine deine yerine ihre SMS, ihren Brief, ihre E-Mail olmasına dikkat edin. Geçiyorum üçüncü bölüme. Üçüncü bölüm mektubun içeriğinin, karşı tarafa vermek istediğiniz mesajın, konunun, içeriğinin olduğu bir kısım. Burayı en sona bırakacağım. Belki de işlemeyeceğim. Hemen atlıyorum bu nedenle. Ne demek istediğimi az sonra göreceksiniz. Sonra geçiyorum dördüncü bölüme. Dördüncü bölümde ise karşı taraftan bir yanıt istediğimizi belirteceğiz. Mesela ich warte auf deine Antwort. Yanıtını bekliyorum. Yanıtını bekliyorum. Ich warte auf deine Antwort. Dememiz yeterli olur. Ve devam ediyorum hemen 5. bölümle. 5. bölümde artık vedalaşma faslına geçiyoruz yavaş yavaş. Vedalaşma faslına. Burada yapmanız gereken şey şu olacak kesinlikle. Bir veda cümlesi. Nedir bu veda cümlesi? Tabii ki duruma göre değişmekle birlikte bis bald, yani yakın zamanda görüşmek üzere ya da atıyorum pazartesi günü görüşecekseniz bis Montag gibi kalıplar kullanabilirsiniz. Ama bu tip kalıpları lütfen sadece bir arkadaşınıza yazıyorsanız kullanın. Bunun dışında Almanların en çok kullandığı kalıptan bahsedeyim size. Mit freundlichen Grüßen.
Selamlarımla, sevgili selamlarımla gibi kalıplar en çok kullandıkları kalıplar olmaktadır. Peki geçiyorum 6'ya. 6'da artık isim vermek zorundasınız. Nasıl isimler olabilir bu? Eğer bir arkadaşınıza yazdıysanız ve yazan kişi bir erkekse Dein Mehmet demeniz yeterli. Yazan kişi bir bayansa Deine Ceyda demeniz yine yeterli. Tabii ki isim soyisim de verebilirsiniz. Mehmet, Ümit, Duran da diyebilirsiniz. Mehmet Ümit Duran. Siz benim soyadımı büyük yazdığıma bakmayınız lütfen. Almanca'da soy isimler büyük yazılmamaktadır. Hocam Ihre Ceyda ya da Ihr Mehmet yazabilir miyiz? Tabii ki bunlar da yazılabilmektedir. Bu kadar ayrıntıdan sonra hadi sizinle bir örnek mektup çalışması yapalım. Evet, A1 sınavının yazı kısmında çıkan bir mektupla karşı karşıyasınız. Dein Freund Thomas ladet dich zu seiner Geburtstagsparty ein. Die Party ist am Samstag um 14 Uhr im Garten. Schreibe deinen Freund. Schreibe deinen Freund. Warum schreibst du? Warum kannst du nicht kommen? Später treffen. Yani diyor ki arkadaşın Thomas seni doğum günü partisine davet ediyor. Parti cumartesi günü saat 2'de bahçede. Arkadaşına yaz. Neden yazıyorsun? Neden gelemediğini belirtiyorsun ve daha sonrası için bir buluşma, bir randevu teklif etmeni istiyor. Ne yaptık yukarıdaki bölümde? Hemen kısaca bir hatırlayalım ve mektubumuzu yazalım. Mektubu yazan kişi kim? Thomas. Bir arkadaşın. Lieber Thomas diye başladık. Lieber Thomas. Vielen Dank, vielen Dank für deine Einladung. Davetin için teşekkür ederim. Hocam bu bir e-postaysa vielen Dank für deine E-Mail, für deine SMS şeklinde cümlelerde yazabilirsiniz. Şimdi geçelim az önce benim bahsettiğim bu üçüncü bölüme. İşte tam şu bölüm, mektubun içeriğinin olduğu bölüm ki o da burada belirtilmektedir zaten. Neden yazdığımızı söyleyeceğiz, neden gelemediğimizi söyleyeceğiz ve daha sonrası için bir buluşma teklif edeceğiz.
Bu tip cümleler yazarken sakın ama sakın buradaki cümlelerin hiçbirini kullanmamaya çalışın. Bu cümlelerin aynısını, kelimelerin aynısını bir şekilde kullanıp yazarsanız sınav görevlisi mektubunuzu kabul etmeme hakkına sahiptir. Lieber Thomas, vielen Dank für deine Einladung. Leider kann ich zu deiner Geburtstagsparty nicht kommen. Meine Eltern kommen am Wochenende aus der Türkei. Können wir uns später treffen? Können wir uns später treffen? Ne yaptık burada? Ne yazık ki doğum günü partisine gelemeyeceğim dedik. Ne yaptık? İlk soruya dolayısıyla cevap verdik. Bakıyorum ikiye. Meine Eltern kommen am Wochenende aus der Türkei. Hafta sonu ailem, Türkiye'deki ailem gelecek. Hafta sonu Türkiye'den ailem gelecek gibi bir yanıt verdik. Bakın burada cumartesi deniliyor. Ama biz ne yaptık burada? Hafta sonundan bahsettik. Ve später treffen diyor. Daha sonra buluşabilir miyiz? Da ekledik hemen buraya. Peki bütün bunları yaptıktan sonra şimdi ne yapıyorduk? Artık işin veda kısmına geçiyoruz. Diyoruz ki ich warte auf deine Antwort. Ich warte auf deine Antwort. Bis bald. Yani yakın zamanda görüşmek üzere. Dein Mehmet. Dein Mehmet. Hadi mektubu beraber okuyalım. Lieber Thomas, vielen Dank für deine Einladung. Leider kann ich zu deiner Geburtstagsparty nicht kommen. Meine Eltern kommen am Wochenende aus der Türkei. Können wir uns später treffen? Ich warte auf deine Antwort. Bis bald, dein Mehmet. Umarım etkili ve faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek ve buluşmak ümidiyle hepinize iyi günler diliyorum.